Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok mu lezzetli lezzetli, hem pratik hem de doyurucu ve üstelik çok da lezzetli bir salata meze tarifim var. Ben meze olarak yapacağım. Tabii ki siz salata olarak da tüketebilirsiniz. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Yeni tariflerden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirseniz yeni tarif paylaştığımda size bildirim gelecektir ve şimdi hemen tarife geçiyoruz. Şöyle bir su bardağı mısırım var ve lahananın iç kısmı kalmıştı. Üstündekileri sardıktan sonra iç kısmını bu şekilde kullanabilirsiniz. 2 adet soyulmuş havucum var ve havuçları rendeleyerek tarifimize geçiyoruz. 2 adet soyulmuş havucu rendeledik. 5 dakikada yapılabilecek bir salata arkadaşlar. Ve şimdi lahanamızı doğrayacağız. Lahananızı böyle sardığınız zaman iç kısımda ortada kalan kısmını bu şekilde tüketebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Hele kilo vermek isteyenler için acayip hem doyurucu hem lezzetli hem de bağırsak çalıştırıcı. Evet, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz ama bu şekilde tavsiye ediyorum. Lahanamızı ince ince doğruyoruz. Bu şekilde kasemize alıyoruz. Çok pratik ve çok lezzetli. Ben meze yapacağım, yoğurt dökeceğim. Siz bu şekilde de karıştırıp içine, üzerine nar ekşisi, biraz yağ döküp limon sıkıp salata olarak da yemeğin yanına koyabilirsiniz. Mısırımızı da ekledik. Şöyle yarım demet kadar maydanoz ve 3-4 dal dereotum var. Dereotu sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz ama acayip yakışıyor. Sarımsak da koyabilirsiniz. Ben sarımsak kullanmadım burada. Malzemeleri değiştirmek, farklı malzeme katmak size kalmış. Sevdiğiniz bir sebze varsa, yeşillik varsa koyabilirsiniz. Kesinlikle bu isteğe bağlı. Ve şöyle bir kaseye yoğurdumuzu alıyoruz. Yani bir büyük çorba kasesi düşünün, o kadar yoğurt koydum. Bir tatlı kaşığı mayonez koydum. Hardal varsa hardal koymanızı tavsiye ediyorum. Ve yoğurdumuzla mayonezimizi iyice karıştıktan sonra hemen sebzelerimizin üzerine ekliyoruz. Tuz koymadım. Ben bu şekilde yemekle birlikte tükettik. Gayet güzeldi. Siz istiyorsanız biraz tuz ekleyebilirsiniz. Sarımsak koyabilirsiniz. Ve malzemelerimizi harmanlıyoruz, karıştırıyoruz. Hepsini güzelce. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Hep aklımdaydı. İşte paylaşacağım, paylaşacağım. Bir yıldır neredeyse bu tarifi paylaşacağım diye sürekli vakit kovalıyordum. Çünkü sizin de bilmenizi, yapmanızı istiyorum. Çok güzel, çok lezzetli, acayip lezzetli oluyor.
Ve servis tabağına aldıktan sonra mezemizi bir küçük tavaya şöyle yarım fincan kadar zeytinyağı alıyoruz. Altını açalım ve üzerine bir bardak kadar iri çekilmiş ceviz ekliyoruz. Biraz kavuruyoruz. Çok kavurmuyoruz çünkü ceviz çabuk, çabuk yanıyor. Bir çay kaşığı dolu kırmızı toz biber ekleyelim. Burada eğer ceviz yoksa sadece kırmızı toz biberi kızartıp o şekilde de servis ederken dökebilirsiniz üzerine. Çok güzel yakışıyor. Şöyle kırmızı biberi ekledikten sonra çok kızartmıyoruz. Yanabilir ve hemen mezemizin üzerine bu şekilde döküyoruz. Ve servise hazır mezemiz. Umarım beğenirsiniz. Umarım siz de denersiniz ve yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Ve lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Gelip izleyen arkadaşlar bir emoji, bir noktada olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalımın daha çok gelişmesi ve daha çok kişilere ulaşabilmem için yorum ve beğenilerinize çok ihtiyacımız var. Bir tarif hazırlamak o kadar da kolay değil. Çok zamanımızı alıyor. Günlerce telefonda duruyor. Onu hazırlayıp size sunabilmek için bayağı bir vakit harcamam gerekiyor. Çünkü yaptığım, sevdiğim işi sizinle de paylaşmak istiyorum. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.